Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendirmeye çalışacağız. Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de son yirmi dört saat içerisinde yüzde bir nokta yirmi dörtlük bir kayıp var fiyat bazlı. E, hacmine baktığımızda ise yüzde on bir nokta seksen sekizlik bir düşüş görüyoruz. Yine burada hacim olarak da bir geri çekilme söz konusu. Şöyle yedi günlük periyoda baktığımızda e, Bitcoin'in fiyatı ortalama doksan sekiz bin doksan dokuz bin bölgelerinden yüz beş bin lira kadar yükseldi. Aralarda tabii ki iniş çıkışlar var. Şu anda da yüz iki bin beş yüz bölgelerinde zaten. E, ama bu aralarda özellikle volatilitenin epey yükseldiğini gördük. Şu yükselişler esnasında da yine aynı şekilde e, volatilite artışı görmüştük. Mesela burada altmış milyar dolarları görmüş. Yine altmış bir altmış iki milyar dolar seviyelerini görmüş. Şu anda kırk dört kırk üç seviyelerinde, biraz daha düşük noktalarda. Onun dışında genel markete baktığımızda genel markette de ufak geri çekilmeler söz konusu. E, baktığımızda Ethereum'da yüzde üç otuz dokuz, X R P'de üç nokta kırk dokuz, B N B'de yüzde iki, Solana'da yüzde beş. Yine aşağılara doğru indiğimizde Dogecoin yüzde altı nokta yetmiş, Cardano yüzde beş seviyelerinde. Yani altcoin'ler bazında da bir geri çekilme hakim. Korku açgözlülük endeksi yetmiş bir puan seviyelerinde, altcoin sezonu grafiğimiz yirmi sekiz puan seviyelerinde. Yani şu anda bir Bitcoin sezonundayız. ellinin üzerinde kapanışlar yaptığımız zaman, e, biraz daha altcoin sezonundan bahsedebiliriz. Burada yüksek risk diyebileceğimiz noktalarda da artık yetmiş seksenlere ulaşırsak orada da yüksek risk noktalarında olacağız diye düşünüyorum. Ama şu anda yirmi sekizlerdeyiz. Henüz Bitcoin sezonundayız gibi bir durum söz konusu. Market adına yine, e, baktığımızda hacim olarak yüzde on sekiz nokta kırk beşlik bir geri çekilme var. yüz yirmi milyar dolar seviyelerinde genel kripto piyasası, e, hacmi. Onun dışında market cap olarak da üç nokta üç trilyon seviyelerindeyiz. yüzde iki nokta kırklık bir geri çekilme söz konusu. Şimdi bugün, e, A B D tarafında dediğimiz gibi önemli veriler açıklanacak. Çekirdek parakende satışlar, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Philadelphia Fed İmalat Endeksi, Üretici Fiyat Endeksi, parakende satışlar ve Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşması saat on beş kırk itibariyle Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşmalarını dinleyeceğiz. on dakika öncesinde de işte, e, önemli bazı verilerimiz var. Bu verilerde yine aslında piyasaları etkileyebilecek veriler. E, çekirdek parakende satışlar, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, yine imalat endeksi, e, üretici fiyat endeksi, bunlar Fed'in gerçekten ciddiye aldığı veriler, e, ve bu verilerde beklenti dahilinde açıklanması bence epey önemli olacak. Zaten on dakika sonrasında da Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşmaları başlayacak. Orada da enflasyonla ilgili önümüzdeki aylarda olası faiz indirimleri hakkında bazı bilgiler edineceğiz. Bu da yine önemli olacak. Ee, özellikle bugün on beş otuz itibariyle bir hareketlilik başlamasını bekliyorum. on beş kırk itibariyle de bu volatilite artışını çok daha keskin hissedebiliriz. Çünkü Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları epey önemli olacak. Onun dışında genel market adına şöyle, e, Verilere geçecek olursak fonlama oranlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada da geri çekilmeler söz konusu. Marketteki o fiyatlarla doğru orantılı bir şekilde fonlama oranlarında da düşüşler görüyoruz. Fonlama oranları ne demek oluyor? E, long pozisyon mu ağırlıklı yoksa short pozisyon mu ağırlıklı? Bunu görmemizi sağlıyor. Burada e, geçtiğimiz günlerde sıfır yüz seviyelerinde olan oranlar ortalama Bitcoin'de kırk altılara düşmüş. Ethereum'da hala yüksek noktalarda, Bybit'te eksi fonlamalardayız. X R P'de elli üçlere düşmüş, Dogecoin'de yetmiş beşlere düşmüş. Yani burada bir geri çekilme söz konusu. E, yavaş yavaş da olsa, ufak tefek de olsa bir e, short pozisyona ağırlıklar artmaya başlamış gibi gözüküyor bazı coinler adına. Özellikle Solana e, veya biraz aşağılara bakalım. E, D O T, bunlarda biraz daha yoğunluk artmış. Ethereum tarafında Bybit'te, işte Bitcoin'de yine Bybit'te eksi fonlamalardayız. Borsalar adına bu ağırlıklar değişebiliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi grafiklere geçecek olursak şöyle Bitcoin'den başlayalım. Bitcoin tarafında neler yaşandı onları biraz inceleyelim. Bitcoin'de özellikle şu anda destek olarak konuşabileceğimiz yüz iki bin sekiz yüz bölgesi var. Dün biliyorsunuz e, videomuzda bahsetmiştik. Ortalama yüz iki bin beş yüzlere kadar bir likidite e, birikmişliği vardı. Şöyle sizlerle paylaşalım. Dünkü videomuzda evet bahsetmiştik. Şu seviyelerde bir likidite birikmişliği vardı, birikimi vardı ve yüz iki bin beş yüz seviyelerine ortalama tekabül ediyordu. Biraz aşağısında yüz iki bin dört yüz yetmişlere kadar geliyordu. Ee, ve bu likiditeyi piyasa temizledi. Şöyle görüyorsunuz. Burada bir temizlik yapıldı. Ardından ufak da olsa bir ivme başlattı. Yukarı doğru bir toparlama gösterdi. Şimdi burada, e, yukarı bölgede yüz dört bin beş yüz elli bölgelerinde bu likiditenin artık birikmiş olduğunu görüyoruz. Aşağı bölgede ise yoğunluk biraz daha yüz bir bin dört yüzlerde var. Biraz yukarısında yüz bir bin dokuz yüzlerde var. İşte hemen altımızda yüz iki bin iki yüz ellilerde var. Ee, aşağı bölgede çok güçlü bir birikim. Kademe kademe var. Kademe kademe birikimler var. Ama yukarı bölgede güçlü bir şekilde yüz dört bin beş yüzde artık barikat kurulmuş durumda. Ee, bakalım belki bu bölgedeki likiditeyi temizlemek isteyebilir. Genelde burada nasıl oluyor? Ee, market genelinde işte eğer bir likidite ağırlığı varsa oradan ya bir destek bulur, yukarı doğru kendisini atar. Çünkü o bölgedeki likiditeyi alamıyor ve yukarı doğru ivme başlatıyor. Oradan sekerek yukarı gidiyor. Veya buradaki likidite, likiditeyi, e, temizliyor. Buradan biraz aşağıya sarkıp ardından yukarı doğru öyle yönüne bakıyor. E, umarız burada likiditeyi temizleyip artık tekrar yukarı doğru bir yön artışı başlar diyelim. E, bu anlamda az önce bahsetmiş olduğumuz gibi, e, buradaki likidite temizlenmiş oldu ve ilerleyen saatlerde eğer Bitcoin tarafında yukarı doğru bir ivme görebilirsek burada ne demek olacak? Aşağıdakileri temizlediler, yukarı doğru yoluna devam ediyor. Bu şekilde yorumlamada bulunabileceğiz. Şimdi grafik adına yüz beş bin bölgesi bizim için değerli bir seviye. E, çünkü geçtiğimiz günlerde bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapamadık. Görüyorsunuz birkaç kere test etmiş. Aynı zamanda daha öncesinde de benzer tabloyla karşılaşmışız. Görebileceğiniz üzere bu bölgelerde bir dirençle karşılaşmış ve sonrasında da zaten markette bir geri çekilme yaşandı. E, bu anlamda yüz beş bin bölgesi yukarıda önemsediğimiz bölgelerden bir tanesi. Aşağı bölgede ise özellikle yüz iki bin sekiz yüz üzerinde günlük kapanışlar bize gerekiyor. Bunu sağladığımız takdirde beklenti yeniden yüz beş bin bölgelerine bence kayabilir. Ee, biraz aşağısında yüz iki bin beş yüzlü bölgelere kadar destek noktamız var. Bu seviyelerin altında günlük kapanış yapılmadığı senaryoda bence Bitcoin adına pozitif ivme devam edebilir. Ee, olası geri çekilmelerin devam ettiği senaryoda doksan dokuz bin sekiz yüz bence güçlü destek noktalarımızdan bir tanesi. Bir de burada yüz, yüz bir bin dört yüz, yüz bir bin beş yüz bölgelerinden bahsettik. Grafik olarak baktığımızda yine bu seviyelerinde destek olarak çalışma ihtimali var. Fitilin biraz aşağısında olması sebebiyle burada büyük ihtimalle yoğunluk ondan dolayı kaynaklanıyor. Fitilin biraz aşağısına doğru, e, bir yine yoğunluk söz konusu likidite açısından. Onun dışında R S I'ye baktığımızda R S I'da yetmiş yedi seviyelerinden ortalama, e, altmış altılara kadar düşmüş günlük olarak baktığımızda. dört saatlikte zaten, e, seksen bir seviyelerindeydi. seksen birlerden kademe kademe düşerek burada kırk yedilere kadar geldi. R S I bazlı epey düşmüş durumda. E, fena olmayan seviyelerde artık buradan bir tepki almasını bekleriz. Buradan umarız bir şekilde tepki alır. Gerek belki veriler güzel gelecek veya, e, bir tepki alacak, bir açıklama vesaire olacak. Ama buradan artık yukarı doğru yeniden toparlamasını hep birlikte istiyoruz diye düşünüyorum. Ethereum tarafına geçtiğimizde Ethereum'da da, e, özellikle burada R S I bazlı baktığımızda çok fazla şiştiğini söylemiştik. seksen beş seksen altı bölgeleri artık riskin epey arttığı noktalar. Çünkü Ethereum çok hızlı bir şekilde yükseldi. Görebileceğiniz üzere ortalama bin sekiz yüz dolarlardan, e, iki bin beş yüzlere hatta iki bin yedi yüz ellilere kadar neredeyse yükselmişti. E, bu anlamda bu seviyelerden sonra özellikle bu bölgelerin üzerinde günlük kapanış da yapamayınca bir satış baskısı oluştu ve önemli destek noktamız olan iki bin beş yüz altmışlara kadar geri çekilme yaptı. Bu bölgeden yeniden bir tepki buldu ve şu anda iki bin beş yüz seksen bölgesinde. Şimdi burada R S I bazlı hala yüksek diyebileceğimiz noktalardayız. yetmiş dört yetmiş altı. Ee, hala yüksek diyebileceğimiz noktalardayız ama geçtiğimiz günlere kıyasla en azından biraz daha düşmüş durumda. Burada R S I'nin riskli olduğu noktalar genelde yetmiş beş seksen arası. Bazı coinler doksan, doksan iki, doksan beşlere kadar çıkabiliyor. R S I bazlı sert yükselişler işte arka arkaya gittiği zaman, e, coin gerçekten durdurulamıyor ve doksanlara kadar bile gittiği oluyor. Ama riskin arttığı bölgeler genelde yetmiş beş seksen aralığında başlıyor. Bu bölgelerde artık risk yavaş yavaş artmaya başlıyor. seksen üzerinde de artık riskin epey arttığı bölgeler diye yorumlayabiliriz. Şu anda hangi seviyelerde? Şu anda yetmiş dört bölgelerinde, yani biraz daha riskin, e, ortalama veya biraz ortalamanın yukarısında olduğu bölgelerde olduğunu belirtebiliriz. iki bin beş yüz altmış beş bu arada güzel bir destek noktasıydı. Kısa vadeli olarak baktığımızda gerçekten önemli diyebileceğimiz bölgelerden bir tanesiydi. Bu seviyelere kadar iğne attı ve iki bin beş yüz yetmiş dokuzlardan şu anda devam ediyor. Bu seviyelerin altında günlük kapanış yapılmadığı senaryoda, e, bence pozitif ivme Ethereum tarafında da devam edebilir. Olası geri çekilmelerin devam ettiği senaryoda bu bölgeyi kırarsa, iki bin beş yüz altmış beşi kırarsa bir sonraki destek diyebileceğimiz iki bin dört yüzlü bölgeler bulunuyor. Yukarı bölgede iki bin yedi yüz bölgesini bir türlü aşamadık. iki bin yedi yüz bölgesini aştığımız senaryoda üç bin dolar bölgesi Ethereum için bir sonraki önemli direnç noktası. Ee, onun dışında Bitcoin dominansına geçelim. Bitcoin dominansında da iki günden beri bir artış gözlemliyoruz. Ee, burada yüzde altmış iki nokta otuz ikinin altında kapanışlar bizim için pozitif olacaktı ama ne yazık ki bu seviyelerde, e, çok fazla tutunamadı. Hatta yüzde altmış iki otuz iki değil de şöyle, e, biraz daha yüzde altmış iki otuzlu bölgeler sanırım. Evet. Şöyle yüzde altmış iki yirmi sekiz bölgeleri biraz daha güzel bir noktaymış. Ee, bu seviyelere kadar, e, aslında geri çekilmeler yapmıştı. Hatta daha aşağısına kadar yüzde altmış bir seksenlere kadar, doksanlara kadar bir geri çekilme yaptı. Bu bölgeden bir toparlama yaptı. Ee, şimdi burada yeniden bu seviyelerin altına sarktığı senaryoda bence bir pozitif beklenti oluşabilir altcoin'ler adına. Burada da yüzde altmış bir yirmi, e, seviyeleri ilk önemli destek noktalarımızdan olacak. Eğer bu seviyelerin de altına bir sarkma gerçekleşirse, işte yüzde altmışlı bölgelere kadar, yüzde altmış nokta yirmi altılara kadar bir hareket gelirse o zaman altcoin'lerdeki beklenti biraz daha artabilir diye düşünüyorum. yüzde altmış bölgesinden, e, bu seviyelere doğru bir hareket gelirse orada altcoin'lerde bence çok daha güçlü performanslar görebiliriz. Ama, e, burada yüzde altmış nokta yirmi altı bölgesine ekstra dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu seviye aynı zamanda tepki olarak bir yükseliş yapabileceği seviye. Bu anlamda bu seviyelere doğru düşerken elbette altcoin'lerde bir hareketlilik bekleyebiliriz. Ama bu seviyeye geldiğinde biraz daha tehlike çanlarının arttığı noktalar olacağını belirtmek lazım. Oldu ya bu seviyeleri kırdı, o zaman pozitif gidişat devam edebilir. Ama, e, bu bölgeden şu şekilde bir hareket yaparsa o zaman, e, biraz daha dikkatli olmakta fayda olacaktır. X R P'den devam edelim. X R P tarafında iki buçuk dolar bölgesi biliyorsunuz önemli bir destek noktamızdı. E, şu anda o seviyeleri test ediyor. X R P adına R S I bazlı aslında yetmiş yetmiş bir seviyelerine kadar yükseliş yapmıştık. Çok büyük bir şişme yoktu. Ama ne diyoruz? Sadece R S I bazlı bakamayız. Market genelinde de bir satış baskısı oluştuğu için X R P'de yine ufak da olsa bir düzeltme içerisine girdi. Ortalama iki nokta altmış beşlere kadar yükseldikten sonra buradan bir geri çekilme yaptı ve şu anda iki nokta elli dolar bölgelerinde. iki buçuk dolar bölgesinin altında kapanış yapmadığımız senaryoda X R P tarafında ivmenin ben pozitif olabileceğini düşünüyorum. iki nokta sekiz dolar ve üç dolar bölgeleri, e, sırasıyla önemli direnç noktalarımız. Destek olarak iki buçuk bölgesi önemli dedik. iki buçuğun altında kapanışlar yaparsa iki yirmi dokuz, iki otuz bölgesi yine bir sonraki önemli güçlü destek noktalarımızdan.
Onun dışında şu anda kripto piyasası adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Özellikle A B D tarafından açıklanacak olan veriler ve Fed Başkanı Jerome Powell'ın konuşmaları bizim için epey önemli olacak. Umarım orada da veriler güzel gelir ve aynı zamanda Fed Başkanı Jerome Powell da biraz daha piyasayı e, motive edici, piyasayı e, teşvik edici açıklamalarda bulunur diyelim. Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.